Konuşma lan yavşak.
Erkan abla, röportajı yapacağız.
Abla sensin göt.
DAEŞ hakkında ne düşünüyorsun?
DAEŞ'in DAEŞ'in anasını bacısını sikeyim.
Ha.
Türkiye Diyarbakır devlet millet asker polis Müslüman DAEŞ'i yakalasın. DAEŞ'in avradını amına koyayım. Ona götür lan. Ona götür lan. Ulan elimi koydum kaynak gibi lan. Ona lan. Ona lan lan.
Erkan abla, senin hakkında FETÖ ajanı diyorlar.
Abla seni götün abladır.
Senin hakkında <laughs> ajan diyorlar.
FETÖ, ben FETÖ'yü yakalayayım var ya bak on sene de göt yüzü görmemişim. FETÖ'yü var ya sabahtan akşama kadar sikerim.
<laughs>
O götündeki osuruğu var ya tavalara vururum. <laughs>
Bu adam seni arkadan yapıyormuş, doğru mu?
Seni de onu da sikerim. Bak bir sikerim var ya göt, götünüzü yara içinde bırakırım ha.
Sen, sen, Erkan abla sende var mı?
Abla seni götün abladır.
E sen abla değil misin bre?
Seni bir sikerim var ya. Seni inan olsun sabahtan beri bak.
Bu abi abi arkadan dokun la, dokun.
Banyo sokup banyo çat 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 çat. Seni var ya manyak ederim manyak. Seni götünü.
Arkadan dokunun, dokun.
Seni götünü manyak ederim. Çat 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 çat. Zevkler var ya.
Erkan abla bak beş yüz bir,
Seni zevkten dört köşe yaparım. Bak rasa sallarım sana dedim rasa. Ya yavşak.
bir lira daha vereceğim. Bak bir lira daha vereceğim. Oğlanlık yapma. Adam gibidir.
Bak. Bak Türkiye Diyarbakır Siirt Antep Mardin bak Müslüman.
Bak sen
Bak seni beni bir siker var ya görürsün ha.
sen DAEŞ ajanıymışsın bak.
DAEŞ'in amına koyayım.
Sen FETÖ'cüymüşsün bak.
FETÖ'nün de amına koyayım.
Sen insanları katletmek için yaratılmışsın. İsraillisin. Ya
Beni tanıyan tanıyor. Türkiye Diyarbakır Siirt Antep Mardin devlet millet asker polis Müslüman beni tanıyor.
abi dokunun dokunun. <laughs>
Seni bir sikerim var ya seni.
Erkan abi, Erkan abi.
O Ama elim var ya tam götürsün derin içine girer.
Erkan abi. Arkadan veriyorsun abi, yapma bari kameraların karşısında oynama.
Lan yavşak halde o kadar abi var.
Abi
Seni gibi göt, seni gibi oğlan. Nerede abi oğlu?
abi sen oğlan mısın? Eşcinsel misin sen?
Seni bir sikerim var ya, seni ağzından, götünden, kulağından, ciğerinden, bağırsağından sikerim.
Niye elliyorsun adamı?
Seni sike sike var ya sikme fabrikasına götürürüm. Sikme fabrikasını da sikerim.
Abi dokun la, dokun la. Kurban olduğum dokun şuna la.
Seni sikerim dişini bak. Ağzından dişi o dişini ağzını senin ha. Bir, bir, diş çıkarasın.
Erkan abi arkadan vere vere götün büyümüş. Öyle diyorlar.
Hadaki Türkiye Diyarbakır Siirt Antep Türk'ün Müslüman seni beni siksin. Seni götünü bir sikerim.
Al al. Ka ka kaç paraysa hakkını vereyim de ona göre konuş.
Seni büyütürüm o götünü. O, o, o parayı götüne sok. Seni bir sikerim.
Kaç paraysa hakkını ona göre.
Al doma bilmiyorum doma.
Ver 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 ver.
Sikeyim seni o ağzını götünü.
Bir lira ver domalacağım.
Seni doma seni sikerim.
Erkan abla.
Seni sikerim ağzını götünü sikerim.
Do DAEŞ hakkında ne diyorsun?
Ha Türk, ha Türkiye Diyarbakır asker polis devlet millet Müslüman DAEŞ'in amına koysun. DAEŞ'in doğuranın bacısını siksin.
Seni kim siksin?
Ha?
Seni kim siksin?
Seni de ben sikeyim.
<laughs>
Türkiye Diyarbakır Türk Müslüman seni beni siksin.
Erkan abi bak seni sikerim diyor. Siksin mi?
Ulan halde o kadar abi var ulan. Seni gibi yavşak, beni gibi yavşağına da abi olur. Gör.
E sen o zaman abla mısın? Baksana of göte bak göte. <laughs>